Aşağıda verilen şekillerde ok yönünde hareket eden hava kütlelerinden hangisinin yağış bırakması beklenmez? Isınan hava yükselir. Yükselen hava soğuyarak konveksiyonel yağışları oluşturur. Ki A şıkkında konveksiyonel yağışları görmek mümkündür. B şıkkında ise yamacı aşan hava diğer yamaca geçtiğinde fön karakteri kazanır. Fön karakteri kazanan bir yamaçta sıcaklık artar, maksimum nem artar, yağış ihtimali azalır. Yamaç boyunca yükselen hava soğur, soğuyan hava yamaç yağışlarını oluşturur. Sıcak ve soğuk hava karşılaşır. Bunların karşılaştığı alanda cephesel yağışlar oluşur. Yine yamaç boyunca yükselen havamız yamaç yağışlarını oluşturdu. Burada yağışın oluşmadığı kısım B şıkkında verilen ve fön etkisinin oluştuğu kısımdır. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen grafiklerin bulunduğu merkezlerden hangisinde kış aylarında kar yağışı etkilidir? Ki bakıyoruz, sıcaklığın genelde, genelde sıfırın altına düştüğü alanlarda kar yağışı görülebilir. Burada da sıcaklık değerlerine baktığımda eksi ona kadar düşmüş. Diğer şıklara baktığımızda sıcaklığın sıfırın altına düştüğü bir iklim grafiği söz konusu değil. Ya da bir sıcaklık grafiği söz konusu değil. Bu nedenle bunlarda görme ihtimalimiz tabi oldukça zayıf ama A'da sıcaklık eksi ona kadar düşmüş. Burada kar yağışı görme ihtimalimiz daha yüksektir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıda yoğuşma ve yağış ile ilgili bazı özellikler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ait bir özellik yukarıda verilmemiş? İlkbahar aylarında bitkilerin üzerine yoğuşma ile ortaya çıkan su damlacıklarına biz çiğ adını veriyoruz. Batı rüzgarları ve kutup rüzgarlarının altmış derece enlemlerinde karşılaşmasıyla oluşan farklı cepheler, yani cephesel yağışları görmekteyiz. Sıcak havanın soğuk zemin üzerine temas etmesiyle oluşan yoğuşmaya biz sis adını veriyoruz. Genellikle öğleden sonra başlayarak kısa süreli sağanak yağışlar şeklinde, ki İç Anadolu'da da kırk ikindi adını verdiğimiz konveksiyonel ya da yükselim yağışlarını görüyoruz. Orografik yağışlara ait bir bilgi verilmemiş. Bunun için özellikle dağ yamacı boyunca yükselen bir hava ve onun getirdiği yağışlardan bahsedilmesi gerekiyordu. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde belirgin bir kurak mevsim yaşanmaz? Dünya üzerinde yağış rejimi düzenli olan ve kurak dönemi belirgin olmadığı iki makro iklim söz konusudur. Bunlardan birisi ekvatoral iklim, diğeri ise ılıman okyanusal iklimdir. Ekvatoral iklim sıfır ile on derece enlemleri arasında görülürken ılıman okyanusal iklim özellikle Batı Avrupa gibi alanlarda görülür. iki numaralı alanımızda bizim ekvatoral iklimimiz var. O yüzden burada belirgin bir kurak dönem yok.
Bir numaralı alanımızda ise Batı Avrupa kısmı ılıman okyanusal iklim var. Burada da belirgin bir kurak dönem yok. Ki Türkiye'deki karşılığı Karadeniz iklimi. üç numarada baktığımızda Akdeniz iklimi yazlar sıcak ve kurak. dört numarada baktığımızda yazlar yağışlı ama kışlar kurak muson iklimi için. beş numarada Akdeniz iklimi var yine. Yazlar kurak geçiyor. Yani bir ve iki A şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen yağış türlerinin en fazla görüldüğü iklimler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bir numaralı yağışımız yamaç ya da orografik yağışlar. Yamaç yağışları dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda görülüyordu. İkinci yağışımız yükselen havanın oluşturduğu konveksiyonel ya da yükselim yağışları diğer adıyla. Ve cephe sıcak ve soğuk havanın karşılaştığı alanda frontal yağışlar. Buna göre bir numarada verilen arkadaşlar ekvatoral iklim olmaz. Çünkü konveksiyonel yağışlar daha çok ekvatoral iklimde görülüyor. O yüzden bunu elemiş olduk. Karasal iklimde de değil arkadaşlar ki karasal iklimde daha çok konveksiyonel yağışlar var. Ilıman okyanusal, muson, muson ki bunlardan biri olacak. Şimdi geldik ikiye. iki kısmında A şıkkını zaten elemiştik. E şıkkını elemiştik. Bunlar daha çok ekvatoral kuşakta görülür. Çünkü bu yağış ısınan havanın yükselmesiyle oluşuyordu. Ki burada da doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Çünkü cephe yağışlarında daha çok orta kuşakta Akdeniz ikliminin görüldüğü alanları daha net bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Aşağıda verilen iklim ve en yağışlı mevsim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Savan iklimi en fazla yağışı yaz döneminde alır. Özellikle belgesellerin çekildiği alanlar savan ikliminin görüldüğü yerler. Genelde de o hayvanlar bir yerden başka bir yere göç ediyorlardı. İşte yağışlı dönem oluyor, otlar yeşeriyor, oraya geliyorlardı. O da yaz dönemi oluyor. Ilıman okyanusal iklimde en fazla yağış sonbaharda. Yine Karadeniz iklimindeki karşılığı sonbaharda Karadeniz iklimi en fazla yağışı alıyor. Akdeniz ikliminde en fazla yağış kışın, en az yaz döneminde görülüyordu. Muson ikliminde yaz yağışları etkiliydi. Tundra'da kış dönemi değil daha çok yaz dönemi, işte biraz yükselim yağışlarını orada görebiliyoruz. Ama kış dönemi kurak bir şekilde geçiyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşması sonucu oluşan yağışlara biz ne isim veriyoruz? Önce onu söyleyelim. Sıcak ve soğuk havanın karşılaşması sonucu cephesel ya da frontal yağışlar görülür. Bu yağışların hangisinde daha yaygın olarak görüldüğünü bize sormuş. Cephesel yağışlar özellikle orta kuşakta görülen yağış oluşum şeklidir. Ve en yoğun olarak görüldüğü alan altmış derece enlemleri çevresidir. Bu verilen alanlar içerisinde Amazon havzasında konveksiyonel, Güneydoğu Asya'da yamaç, kara iç, karaların iç kesiminde de konveksiyonel, dönenceler çevresinde yine konveksiyonel. Ama Akdeniz havzasında orta kuşakta yine yer aldığı için cephesel yağışların daha yoğun bir şekilde görüldüğünü söyleyebiliyoruz. Bu yüzden de doğru cevabımız D şıkkı oldu.
Doğu Karadeniz'de dağların kuzeye bakan yamaçları her mevsim yağışlı olduğu için buğday, arpa, mercimek, nohut gibi olgunlaşma zamanında sıcak ve kurak koşullar isteyen ürünlerin yetiştirilmesi için elverişli değildir. Buna göre verilen tarım ürünlerinin Doğu Karadeniz kıyılarında yetişmemesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yağış oluşumu yamaç yağışları ki hangi dönemde e, görülme ya da hangi dönemde daha sık olma durumu kıyaslanamaz ki orada yamaç boyunca hava yükseliyor. Bununla alakalı değil. Yağış miktarıyla alakalı değil. Çünkü burada belirtilen durum arkadaşlar olgunlaşma zamanında sıcak ve kurak koşullar istiyor bunlar. Yani yağış miktarı fazla olup yazlar kurak da geçebilir. Bunu bilemiyoruz. Ama yağış rejimi burada düzenli olduğu için, yazlar kurak geçmediği için, yazların serin ve yağışlı olmasına bağlı olarak bu ürünlerin burada yetişme imkanı söz konusu değildir. Yağış çeşidi dediğimizde işte kar, dolu, yağmur gibi durumlar yine burada etkili değil. Sulamanın yetersizliği demiş, zaten her mevsim yağış alıyor. Sulamaya duyulan gereksinim burada oldukça az. Ki bu yağış rejimiyle açıklanır. Yani yağışın yıl içerisindeki dağılışıyla açıklanır. O yüzden C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisinin yağış miktarı diğerlerine göre daha azdır? Burada iki numarayla verilen ekvatoral iklim yağış miktarı oldukça fazla. dört numarada muson iklimi ki yağış miktarı özellikle yaz döneminde artmakla birlikte yine fazla yağış alan yerler arasında. beş numarada yine muson ikliminin etkilerini görüyoruz. Fazla yağış alan yerler arasında. Yine yamaç yağışlarının görüldüğü kayalık dağları Kuzey Amerika'da yağışın fazla olduğu alanlardan birisi. Ama üç numarada alçalan hava yani yüksek basınç etkili olduğu için burada yağış oluşma ihtimali oldukça düşüktür ve dünyanın az yağış alan yerleri arasında sayılabilir. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı oldu. Tanzanya'da yılın büyük bölümünde sıcaklık yirmi santigrat derecenin üzerindedir. En yüksek sıcaklıklar Kasım ve Şubat arasında görülür. Sıcaklığın arttığı bu dönemde yağış miktarı artarken sıcaklığın azaldığı Mayıs ve Ağustos arasındaki dönem yağış miktarı iyice azalır. Buna göre Tanzanya'nın iklim koşulları ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılır? Sıcaklığın arttığı dönemde konveksiyonel yağışlara bağlı olarak artış görülüyor yağışlarda ki bu doğru bir bilgi bu alan için. Ülke genelinde düzensiz yağış rejimi gözlenir ki Mayıs ve Ağustos yağış iyice azalmış, diğer Kasım ve Şubat ayları artmış. Yani yağış rejimi düzensiz. Belli bir dönem artarken belli bir dönem azalıyor. Ülkede dört mevsim belirgin yaşanır. dört mevsim belirgin yaşandığını ben buradan çıkartamam. Çünkü sıcaklık değerlerini bilmem gerekiyor. Buna göre dört mevsimi yorumlayabilirim.
Kar yağışı ve don olaylarına rastlanmaz demiş ki sıcaklığın sıfır derecenin altına düşmediği, sıcaklığın yirmi santigrat derecenin üzerinde olduğu söylenmiş. Bu da doğru bir bilgi. bir, iki, dördü burada doğru olarak aldım. E şıkkı doğru cevabımız oldu. dört mevsim yaşanması kısmında orta kuşakta olması gerekiyordu ki Tanzanya'nın bulunduğu alanı da düşündüğümde orası orta kuşakta yer alan bir ülke değil arkadaşlar. Özellikle ekvatoral kuşakta, ekvatoral kuşak bakın ekvator üzeri değil, ekvatoral kuşakta bulunan bir ülke olarak karşımıza çıkıyor. Haritada verilen taralı alanların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Ki bu muson Asyası'nın olduğu kısım, burada yamaç yağışları görülüyor. Yine yamaç yağışlarının görüldüğü başka bir yer. Ant Dağları, Kayalık Dağları kısmı Amerika'da yamaç yağışlarının görüldüğü alanlar arasında. Yine Batı Avrupa kısmında cephe yağışları dışında yamaç yağışlarını görmekteyiz. O zaman bu alanlarda baktığımızda orografik yani yamaç yağışlarının görüldüğünü söyleyebiliriz. Yağış rejimleri düzenli demiş. Muson ikliminde zaten düzensiz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu olamaz. En yağışlı mevsim kıştır denmiş ki yaz dönemi mesela muson ikliminde. Bunu da ortak olarak alamayız. Yıllık yağış miktarı azdır denmiş ki muson iklimi oldukça fazla yağış alıyor örneğin. Hani bir tanesi uymuyorsa ortak bir özellik olmuyor. O yüzden birkaç örnek veriyoruz. Yağışın aylara göre dağılışı benzerdir demiş, yanlış ki ılıman okyanusal iklimin görüldüğü alanlarda düzenli bir rejimi görürken muson iklimde düzensiz bir rejimi görüyorum ve en fazla yağış düştüğü dönemler farklılık gösteriyor. Ilıman okyanusal iklimde mesela sonbahar, diğerinde ise yaz döneminde görülüyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Nem ve yağışla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Alçalıcı hava hareketlerinin görüldüğü yerlerde yağış görülme ihtimali fazladır. Alçalan hava ısındığı için hacmi büyür. Hacmi büyüdükçe yağış getirme ihtimali azalır. Bu da yanlış bir ifade olmuş. Yükselen hava yağış getirir. Her zaman bunu söylüyoruz. Yükselen hava soğuyarak içindeki nemi bırakıyordu. Yıl boyunca nemli ve yağışlı yerlerin bitki örtüsü orman olarak karşımıza çıkabilir. Kutuplarda mutlak nem az olduğu için yağış azdır. Çünkü buharlaşma gibi durumları orada çok fazla göremiyoruz. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde, denize bakan yamaçlarda nem ve yağış miktarı daha fazla oluyor. Bu alanlarda yamaç yağışlarını görüyoruz. Yükselti arttıkça havadaki mutlak nem miktarı azalır ki hava soğuduğu için oradaki buharlaşma azaldığı için havanın içerisindeki nem miktarı da azalma gösterir. A şıkkını zaten yanlış olarak almıştık. Yani bizim sorumuzda doğru cevabımız A şıkkı oldu.